Fare çıktı. <laughs>
Demir lütfen elleme. Ay onu bana değdirme Demir. Ay huylandım çok kötü.
Evet, bugün Demir ve annesi challenge yapıyorlar. Jelibon challenge. Evet, çok çok heyecanlı bir challenge bizi bekliyor. Taş, kağıt, makas. Evet, taş makası kırar ve Demir seçecek. Şimdi ikisi de gözlerini kapatacak ve ben tabakların yerlerini değiştireceğim. Birinde bir şey var, birinde başka bir şey var. Bakalım hangisinde ne var? Evet, sürdüm önlerine ve gözünüzü açın. Hangisinde jelibon var? Bakalım. Hangisinde? Belki diğerinde de jelibon vardı.
Aa, bende de jelibon çıktı.
E, orada da jelibon var. Evet. Demir yemeye başladı bile. Esma da yiyor şimdi. Esma'ya bakalım.
Yemeyeceğim.
Niye?
Oyuncak bu, plastik çünkü.
Ayda, Esma'ya plastik çıktı.
Ya o çok kötü bir şaka ama hiç sevmedim ben bunu.
Ama Demir kazandı o zaman. bir sıfır oldu. E, bu challenge zaten amacı bu.
Sen yiyebiliyor musun?
Evet, hemen ikinciye başlıyoruz. Bakalım bu sefer kim kazanacak? Kapatın bakalım gözlerinizi.
Kapattık.
Hemen yerlerini değiştiriyorum yine. Bakalım. Karıştırıyorum, karıştırıyorum. Ay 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 karıştırıyorum. Bakalım hangisinden ne çıkacak göreceğiz. Evet, koydum. Hadi bakalım.
Ben mi seçiyorum bu sefer?
Evet, bu sefer sen seçiyorsun.
Demir. Ben Demir'in önündekini almak istiyorum bu sefer.
Tamam peki, o zaman yerini değiştir.
Ay inşallah jelibon bana çıkmayacak.
Kendi önüne onu al. Demircim, gözlerini açabilirsin artık sen.
Aynı anda mı açıyoruz?
Aç bakalım. bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Demir önce açtı.
Ay Demir bu ne?
<laughs> Esma'ya bir adet fare çıktı.
Ay. Demir lütfen elleme onu.
Fare çıktı.
Demir, Demir lütfen elleme. Ay onu bana değdirme Demir. Ay huylandım çok kötü. Demir lütfen.
<laughs> Demir, sana ne çıktı?
Demir lütfen.
Sana ne çıktı oğlum?
Jelibon.
Jelibon. Nasıl jelibon? Ay, kocaman bir yılan jelibon ve Demir onu yemeye kafasından başladı. Direkt kafasını yedi. Esma da çıkan faresine bakıyor şu anda.
İğrenç.
Evet, bunu da kazanan yine Demir oldu ve böylece durum iki sıfır oldu.
Ya.
Evet, şimdi sıra geldi üçüncü tura. Bakalım bunu kim kazanacak? Kapatın bakalım gözlerinizi. Evet, ben yine karıştırıyorum. Bakalım içlerindekini bulabilecek misiniz? Nerede ne var, nerede ne yok biliyor musunuz? Evet, koydum. Sıra Demir'de. Demir seçecek. Demir onu seçti. Annesinin önündekini aldı. Esma da Demir'in önündekini aldı. Bakalım. bir, iki, üç.
Bir, iki.
Ama çocuklar kola içmez ki.
Aa, annene jelibon kola çıktı.
Ama ne yapayım? Bana jelibon çıktı bu sefer. Bunu ben yiyeceğim.
Anne elimde o zaman ne var?
Ne var?
<laughs> Demir galiba seni tehdit ediyor gibi görünüyor bana.
Ya. Bunu mu istiyorsun? Tamam peki.
Sanki jelibonu sen ona vereceksin gibi.
Tamam tamam al al. Ben hiç jelibon yiyemedim ama ya.
O zaman şöyle yapalım mı? Ben ikinize de birer tane dil şeklinde jelibon vereyim.
Ne yapalım? Aa.
Hadi bakalım bunları, bunları yiyin. Demir sen de yap.
Evet.
Bak annen gibi sen de yap.
Yok kocaman oldu ya.
<laughs> Koca dilli oldu bunlar.
Ee, ne
Peki çocuklar, bugünkü jelibon challenge'ımız bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay. <laughs>